Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle amortisman konusunu işleyeceğiz. Amortisman ve itfa konusunu işleyeceğiz. Hatta bir şirketi analiz ederken olmazsa olmaz konulardan biri. Hem duran varlıkları anlama açısından hem gelir tablosunu, nakit akış tablosunu anlama açısından çok önemli bir konu arkadaşlar. Bunu öğrenmeden maalesef bir şirketi analiz etmemiz mümkün değil. Şimdi şuradan başlayalım öncelikle. Şirketler duran varlıklarını kaydederken belli yöntemler kullanmak zorunda arkadaşlar. Burada 117 milyonluk bir duran varlık görüyoruz. Diyelim ki şirket 1 milyon TL'lik bir tesis alacak. Bunu buraya nasıl kaydediyor? Önümüzdeki yıllarda nasıl giderleştiriyor bunu? Amortisman konusu aslında bu. Şimdi arkadaşlar muhasebedeki dönemsellik ilkesi gereği şirket bir tesis aldığında, diyelim 1 milyonluk bir tesis alıyor şirket. Bunu bu sene gider olarak göstermiyor da faydalı ömrü boyunca o tesisin gider olarak gösteriyor. Bu muhasebenin dönemsellik ilkesi gereği yapılan bir uygulama arkadaşlar. Muhasebenin dönemsellik ilkesi şunu diyor. Bir tesisten ya da yaptığın bir giderden bir yıldan fazla sürede bir fayda bekliyorsan o zaman bunu bir senede giderleştirme. Yani bunu gelir tablonda bu sene yaptığın 1 milyon gider olarak gösterme de diyelim ki 10 yıllık bir faydalı ömrü olacak. 10 yıl boyunca bunu giderleştir diyor. Çünkü 10 yıl boyunca sen bundan bir fayda sağlayacaksın. Bunun sebebi de işte bu sene bunu giderleştirdin diyelim. Gelirin çok düşecek bu sene. Önümüzdeki senelerde de gelirin çok artacak. O gelirin kaynağı belirsiz olacak diye ölçülebilirliği muhasebedeki arttırmak açısından böyle bir ilke var. Şimdi bu nasıl uygulanıyor? Diyelim ki şurada size bir örnek yaptım. Bilmemiz gereken 3 tane şey var arkadaşlar burada. Aldığımız şeyin maliyeti, diyelim ki tesisin maliyeti 1 milyon TL. Bu tesisin hurda değeri, hurda değeri de faydalı ömürden önce onu söyleyeyim, çok pardon. Faydalı ömür bu tesisten yararlanmayı, faydalanmayı düşündüğümüz yıl sayısı arkadaşlar. Hurda değer de şu, faydalı ömür sonunda bu tesisi satacağımızda ne kadarlık bir gelir elde etmeyi bekliyoruz. Hurda değer de bu cüzi miktarlar oluyor genelde. Şimdi bu faydalı ömürlere nereden ulaşıyoruz? Bunun için Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yayınladığı amortismana tabi iktisadi kıymetler listesi var arkadaşlar. 56 sayfalık bir liste. Burada işte betonundan, demir çeliğinden tutun, ahşap, kerpiç, binalar, hidroforlar, pompalar, ısıtma boruları, 56 sayfalık işte ütüsüne kadar Burada 56 sayfalık bir liste var arkadaşlar. Burada faydalı bir ömür belirliyorlar bunlar için. Şimdi bunun nasıl hesaplandığına bakalım. Daha iyi anlayacağız zaten. Şimdi iki tip amortisman yöntemi var. En sık kullanılan basit usul ve hızlandırılmış usul arkadaşlar. Basit usulü işleyelim önce. Diyelim ki bir tesis aldınız. 1 milyon TL'lik bir değeri var. 100 bin TL'de bir hurda değer biçildi buna. Faydalı ömrü de 10 yıl olsun. Amortisman tutarını her yıl yapacağınız hesaplarken bu tesisin maliyetinden hurda değer çıkıyor. Burası 900 binlik bir tutar kalıyor arkadaşlar. Bu 900 bini faydalı ömre bölüyoruz. Yani 10 yıla çıkan sonuç 90 bin TL her yıl bunun ödeyeceği amortisman tutarı arkadaşlar şirketin. Bu da nasıl hesaplanıyor? Gelin ona bakalım. Şimdi şirket 1 milyonluk tesis aldı. Buraya kaydetti. Maddi duran varlıkları işte aldığı sene 118 milyon 835 bin TL oldu. Bir sonraki sene buranın değerini 90 bin TL düşürüyor arkadaşlar. Yani buradaki diğer ürünler de düşüyor tabi. Ama burası 118 milyon 835 bin TL iken bundan 90 bin TL'lik bir amortisman düşülüyor. Aslında böyle bir gider var mı o sene, yani bir sonraki sene? Yok. Bu senede yapıldı aslında o 1 milyonluk ödeme. Ama dediğimiz dönemsellik ilkesi gereği bunu ilk yılda düşmüyor da her yıla bölüyor arkadaşlar 90 bin TL olarak. Basit usulde bu amortisman tutarı değişmeden her yıl aynı tutarda işleniyor. Bir sonraki sene, yani bir yıl sonunda bu duran varlığımızın değeri 1 milyondan 910 bin TL'ye düşüyor bu şekilde. Bir sonraki sene 910 bin TL olan değer 90 bin daha düşüyor. 820 bin TL'ye düşüyor. Böyle böyle devam ediyor arkadaşlar. 5 yıl yapma sebebimi birazdan daha iyi anlatacağım. Şimdi hızlandırılmış amortisman yöntemi var bir de. Bunda da genelde çarpı 2 metodu uygulanıyor. Yani biz bu maliyeti 10 yıla yıllık %10 indirerek uyguluyorduk burada. İşte 900.000 TL bulduk. Her yıl %10 oranında bunu yıprattık. Burada da o oran, yani %10 oranı çarpı 2 ile çarpılıyor. %20 oranında amortismana tabi tutuluyor. Bunda hurda değer düşülmüyor yalnız. Tek farkı bu. Diğer taraftan. 1 milyonun %20'si kaç yapıyor? 200.000 TL arkadaşlar. İlk yıl 200.000 TL gider yazdı burası. Burası kaç yazmıştı? 90.000. Bir sonraki yıl, şuradan hesap makinesinden de açalım. 800.000 TL'nin %20'si kaç yapıyor arkadaşlar? Buraya yazdım ama 160.000 TL'lik düşürüldü. Yani bakın burada ilk yıl sonunda 910.000 TL'lik bir duran varlığımız kaldı. Burada 800.000 TL'lik. İkinci yılda Burası yine 90.000 TL amortismana tabi tutuldu. 820 binlik bir duran varlığımız kaldı. Burada 640.000 TL. Gördüğünüz gibi bunlar yapılan giderler. Hızlandırılmış yöntemde çok daha hızlı bir şekilde bunlar değer kaybına uğratılıyor. Şirket istediğini seçebilir bu yöntemlerden. Artıları ve eksileri var. Bunlar neler? Arkadaşlar, şimdi basit yöntem seçildiğinde şirketin bir sene sonra yapacağı gider kaç para? 90.000 TL. Burada 200.000 TL. Şirket CEO'ları bunları kendi çıkarlarına göre ya da hedeflerine göre iki yöntemden birini seçebiliyor. Peki şirket neden basit yöntemi, neden hızlandırılmış yöntemi seçer? Basit yöntemi seçerse şirket eğer her yıl yapacağı gider burada gördüğünüz 90.000 TL olacağı için ilk yıllarda bu şirketin yaptığı gider daha düşük çıkar arkadaşlar. Gider düşük çıkacağı için de basit yöntemde gelir daha yüksek çıkar. Yani şirketin net karı basit yöntemde daha yüksek çıkar. Burada da tam tersi, şirketin yaptığı gider yüksek olduğu için 200 binlik bir amortisman yaptı. Şirketin net karı daha düşük çıkar. Peki bir şirket neden net karını düşürmek ya da yükseltmek isteyebilir? Bu genelde şirketin CEO'sunun dediğim gibi hedefleriyle alakalı. Şirket giderini daha yüksek gösterirse ödeyeceği vergi daha düşük olur arkadaşlar. Hızlandırılmış amortisman yönteminde ilk yıllarda ödenen vergi daha düşük olurken burada basit yöntemde ilk yıllarda ödenen vergi daha yüksek olur. Totalde kümülede ikisinin de ödeyeceği vergi aynıyken ilk yıllarda burası daha az vergi öder, burası daha yüksek vergi öder. Şimdi 5 yıl yapma sebebim de şuydu. Bakın burada 5. yılda yine 90.000 TL'lik bir gider var. Buradaysa 81.920 TL'ye düşmüş yapılan amortisman gideri. Yani bu ne demek? 5. yıldan itibaren bu şirketin yaptığı gider daha da düşeceği için ödeyeceği vergi artacak. Yani net karı ve ödeyeceği vergi artacak. Burada da şirketin gideri 5 yıldan sonra aynı olduğu için ikisini karşılaştırdığımızda bu şirket daha fazla vergi ve net kar açıklarken bu şirket daha düşük vergi ve tabii kıyasa göre daha düşük vergi ve daha fazla net kar açıklayacak. Şimdi arkadaşlar bu konu neden önemli? Gelin bir de nakit akış tablosuna bakalım. Şimdi şirket dönem karı olarak amortismanın neden önemli olduğunu şimdi göreceğiz burada.
Dönem karı olarak 11 milyar TL'lik bir dönem karı açıklamış BİM şirketi. Halbuki buraya baktığımızda nakit akışları, işletme faaliyetlerinden elde edilen nakit akışları 38 milyar TL arkadaşlar. Arada muazzam bir fark var. Bunun sebebi bakın burada en başta ne dedik? Amortisman giderleri şirketin yaptığı bir gider değil aslında. Yani şunu düşünün. 3. yılda şirket burada kaç para açıklamış hemen bakalım. 3. yılda 128 bin TL bir amortisman gideri yazıyor. Yani gelir tablosunda geliri düşürtücü bir kalem olarak gözüküyor. Halbuki şirketin yaptığı böyle bir nakit harcama var mı? Hayır. Bu nakit harcamayı ne zaman yapıyor şirket aslında? İlk yılda. Yani nakit akış tablosuna baktığımızda o yüzden dönem karı 11 milyar TL gözüken şirketin aslında elde ettiği nakit çok daha fazla. Çünkü bu dönem karından bu amortisman ve itfa giderleri bu dönem karına ekleniyor arkadaşlar. Amortisman ve itfanın farkı ne? Arkadaşlar amortisman maddi duran varlıklara uygulanan giderken maddi olmayan duran varlıklara uygulanan gidere de itfa deniliyor. Tek farkı bu. Bunun dipnotlarında yazıyor arkadaşlar. Şimdi gelir tablosuna baktığınızda burada amortisman ve itfa gideri diye bir gider gözükmüyor. Halbuki bu gider nerede? Satışların maliyeti içine kaydediyor bunları. Şuraya bir amortisman yazalım. Dipnotlarda göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bakın burada ne diyor? Amortisman giderlerinin 9.3 milyar TL'si satış ve pazarlama giderlerinden 742 bin TL'si genel yönetim giderlerinden itfa edilmiş. Diğeri de yukarıdaydı sanırım. Evet bakın burada da diyor ki amortisman giderinin satış ve pazarlama 8.7 milyar TL'si satış ve pazarlama giderlerinden 690 bin TL'si genel yönetim giderlerinden 353 bin TL'si de satışların maliyetine dahil edilmiş. Yani arkadaşlar bu ne demek oluyor? Gelir tablosuna baktığınızda burada amortisman diye bir gider görmüyorsunuz ama geliri düşüren bir etken olarak genel yönetim giderleri, işte pazarlama gideri ve satışların maliyeti kalemlerinin içerisinde bunlar yer alıyor. Şimdi amortisman bir maddi duran varlığa yapılan yatırım maliyetinin bir senede değil de yapıldığı senede değil de faydalı ömrüne bölünerek giderleştirilmesiydi arkadaşlar. İtfa nedir? İtfa payı da aynı olayın maddi olmayan duran varlıklara yapılması olayı arkadaşlar. Arkadaşlar amortisman ve itfa konusuyla ilgili son olarak şunu söyleyeyim. Maddi duran varlıklarda arsalar amortismana tabi değil. Bunun sebebi yani arsalara bir yıpranma payı biçilememesi, zamanla yıpranan bir şey olmaması kaynaklı. Tam tersine zamanla değer kazanan bir şey arsalar.
Aynı şekilde maddi olmayan duran varlıklarda da itfaya tabi olmayan daha önce anlattığımız şerefiye konusu var. Bir de biraz detay olacak ama burada belli bir ekonomik ömür biçilemeyen maddi olmayan duran varlıklar da itfaya tabi değil. Bunlar mesela bir marka olabilir. Diyelim ki Apple'ın ya da Coca-Cola'nın marka değeri buraya kaydediliyor biliyorsunuz. Ama ona bir ekonomik ömür biçmek mümkün değil Coca-Cola'nın marka değerine. O yüzden bunlar da itfaya tabi değil.
Şimdi gelir tablosu kalemlerine başlıyoruz burada.